Adı Güz Sancısı. iki bin on dokuz yılının seksen dokuzuncu tayı. Doğum tarihi on dokuz Nisan iki bin on dokuz. Babası Kafkas Şahı, annesi Saniye. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz elli beş santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup Egeberk, Yakutiye, Boylam, Hopa Şahı, Algantay, Şanlı Kafkas, Akersan, Benli Sultan ve Hayalet Süvari isimli taylarla babadan, Pehlivan Tay isimli tayla anadan kardeştir.